Arkadaşlar, bugün lezzetli fırında e, bir karnabahar yapacağım. Haşlamadan o, e, yapacağız bunu. Ben şimdi bunu on dakika böyle çiçekleri ayırdım. on dakika sirkeli suda beklettim. Şimdi bunu yıkayıp tekrar başlayacağım. Evet arkadaşlar, yıkadım şimdi bunları, karnabaharları. Karıştırma kabıma iki tane yumurta koyuyorum. iki çay bardağı mısır unum var. bir çay kaşığı karabiber, toz kırmızı biber, tuz var. Çok az, iki yemek kaşığı kadar şöyle zeytinyağım var. Fazla değil. Bir şişe maden suyum var. Şimdi bunların hepsini karıştıracağım. Şimdi bu karışıma karnabaharlarımı atıyorum. Her yerine bulansın şöyle. Şunları atayım. Kaşıkla. Tam zamanı şimdi karnabaharın. Hem eviniz kokmayacak haşlarken, hem de çok lezzetli bir yemek olacak. Üstüne sarımsaklı yoğurtla dökebilirsiniz. Piştikten sonra. Çok güzel oluyor. Biz çok seviyoruz. Biz karnabaharı çiğ de yiyorum ben. Haşlamadan tuzlayıp. Şimdi tepsime yağlı kağıt koydum. Bunları şöyle diziyorum.
Şöyle birbirine yakın iyice aralıksız koyuyoruz. yüz yetmiş beş derecede üstü kızarana kadar kızartacağım fırında. Isıtılmış fırında. yüz yetmiş beş derecede ısıttığımız fanlı fırına koyuyorum. Kızarana kadar. Evet arkadaşlar, karnabaharlarımız fırından çıktı. Şimdi servis tabağına koyacağım. Çok güzel, mis gibi. Arkadaşlar harika oldu. Muhakkak deneyin. Diyet yapanlar hiç çok az bir gördüğünüz bir e, kaşık kadar yağ koydum. Tadı harika. Tam zamanı karnabaharların, denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Herkese afiyet olsun. Bir tane tadayım. Hmm. Hmm. Harika. Harika olmuş.